Eğer başınız dönmeye başladıysa, ağzınızda peltek konuşma dönem dönem oluyor veya sağ kolunuz, sağ bacağınızda güçsüzlük hissediyorsanız, tekrar söylediğim gibi eğer 60 yaşın üstü ve damar sertliği için risk faktörleriniz varsa stres, sigara, yüksek tansiyon, yüksek yağlar ve ailede bir damar tıkanıklığı öyküsü, bu beyninize giden şah damarlarında bir darlık, bir tıkanıklık olduğunun göstergesi olabilir ve bu küçük belirtiler, önemsiz küçük belirtiler daha büyük bir felcin habercisi olabilir. Dolayısıyla sağ kol, sağ bacak, uyuşma, güçsüzlük, dilde konuşurken peltekleşme, hafif geçici şuur kaybı yakınlarınızın gözlemlediği ve ifade ettiği varsa evet, şah damarlarınıza baktırmanız gerekiyor. Bunlar daha kötü bir felcin, bir inmenin habercisi olmasın. Dikkat edin. Sağlıklı iyi günler dilerim.